Çünkü şöyle bir gerçek var. Günün sonunda küçülerek büyümek mümkün mü diye baktığımızda biz buradayken bu işler birisinin yapması lazım.
Aslında oradaki iş gücünde şimdi yapay zeka bir iş gücü yaratıyor sana.
Liderin vizyonunun nereye evrildiği, işin de nereye evrileceğini doğrudan etkiliyor.
Aynen. O birisi kim belli değil bu arada asla. Yani ürünü yaparken marketinginde birisi yapsın.
İşte başladın. Çok bir şey olmayacak bu arada. Belki şu anda işte yirmi otuz kişi gerçek kullanıcı, düzenli oynayan.
Aynen. Bir developer'ın yaptığı işi iki developer'a verirsen iki katına çıkıyor o süre. <laughs>
LinkedIn'in kurucusunun sözü. Eğer ürünün ilk versiyonundan utanmıyorsan çıkarmak için çok geç kalmışsındır muhabbeti. İkincisi de
Bu ürünü yapmak işin sadece onda birlik, onda ikilik kısmı maksimum bu arada. <laughs> Bence böyle de bu hafta seninle birlikte küçülerek büyümek mümkün mü? Bu soruyu e, bizim kendi deneyimlerimiz üzerinden konuşalım istiyorum. E, ve burada da aslında hani yakın dönemde deneyimlediğimiz Wordberry ile alakalı e, yayına çıkmış oyunumuz e, ile ilgili de deneyimlerimizle karman ka- kararak bir araya getirerek e, bir şey konuşalım istiyorum.
Hı hı.
E, sorumu sormuş olayım. Büyüyerek, yok <laughs> büyüyerek değil, <laughs> küçülerek büyümek mümkün mü?
Valla bence mümkün. Direkt, direkt buradan <laughs> başlayayım ve bence Wordberry çok iyi örnek ee, böyle bir şey konuşmak için. Çünkü Wordberry'nin iki tane fazı var zaten. Bir, e, iki sene önceki hali. Bir, şu an yayına çıktığı hali diyebiliriz. Hatta iki belki üç bile olmuştur, tam emin değilim.
iki bin yirmi üç galiba şey.
Ee, dolayısıyla bu bizim için güzel bir örnek olacaktır diye e, düşünüyorum. Ama tabii ki başlamadan önce bu bölümün sponsoru Markon Dijital'e teşekkür ederek e, başlayalım. Kendileri bu yayının gerçekleşmesinde e, katkı sahibi sponsorlarımızdan birisi. Markon Dijital, marka kimliği, marka ismi, genel olarak bir brand pack e, oluşturmak ki startup alanında ve ürün alanında özellikle e, çok önemli. Güzel işler yapan bir ekip. Linkini açıklamaya bırakırız. E, eğer bu alanda e, iyi bir ekip arayanlar varsa linkten kendilerine ulaşabilirler. Etrix üzerinden geldiklerini söylerlerse bir fiyat avantajı da sağlayabilirler diye düşünüp konuya başlayayım.
Sponsoru şey pushlamak, sponsoru zorlamak. <laughs>
Biz de böyle. Bizim izleyicimiz, dinleyicimiz kıymetli.
Bir de bir de yeni keşfim var biliyorsun ki şu sağ tarafa şey koyuyorum artık. Ee, dijital bir alanımız var orada. Ee, bundan sonrasında da bu bölüme de şey yapacağım oraya. Buraya bakarlar yazacağım. Ee, böylelikle <laughs> yeni bir yeni bir her tarafı sonra günün sonunda biz sadece gözükmeyeceğiz.
Bu çok mantıklı.
Her tarafta <laughs> reklamlar olacak sadece.
Çünkü şöyle bir gerçek var. Günün sonunda küçülerek küçülerek büyümek mümkün mü diye baktığımızda, küçülerek büyümek mümkünse biz buradayken bu işler birisinin yapması lazım.
Taş yemiyoruz.
Dolayısıyla bu sponsorluklar önemli deyip Goy goyu bırakalım, işe başlayalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi WordBerry'nin çok kısa bir hikayesinden e, bahsedeceğim. WordBerry işte bizim ilk başlangıç zamanı iki sene var. Sen tarihlerle aran daha iyi ama belki iki sene önce falan aslında WordBerry adıyla söylüyorum.
WordBerry adıyla iki sene önce, iki buçuk, evet tamam, yani onun ilkel hali de var, bir önceki versiyonda var.
Tabii yani Harfer'dan bahsetmiyorum.
Evet evet, Harper'ı çıkarttığımız zaman başka, şey başka, WordBerry'nin başladığımız hali iki bin yirmi üçün Mart'ı falan olabilir bu arada, tahmin ediyorum yani.
Bu olabilir. Ya zaten şöyle bir şey var. Bizim ilk yaptığımız şey Harfer bir kelime oyunu. Bu Harfer hatta başka bir oyunun neredeyse klonuydu. Onu yaptık.
Evet.
Bir süre sonra onu yarıda bıraktık zaten. Çok fazla devam ettirmedik.
Hı hı.
İkinci e, kısımda bunlar dedik ya geliştirilmiş güzel bir halini yapalım. WordBerry'nin versiyon biri. Bu da senin söylediğin işte iki bin yirmi üç e, dönemine falan denk gelen hali.
Hı hı.
Bir de WordBerry versiyon iki diyeceğimiz belki bir e, versiyon olabilir. O da bu son yayınladığımız işte daha Ekim birinde e, yayınladığımız versiyonu. Şimdi ilk Harfer'ı kenarda bırakıyorum. O çok alakasız kalmış oluyor.
Çok önemli değil.
Şimdi biz WordBerry'i yaparken ne yaptık? Dedik ki Harfer diye bir oyun vardı. Yine ajansta o dönem bir zaman bolluğumuz var. Dedik ki hadi bu Harfer'ı geliştirelim, ikinci aşamaya taşıyalım. Şimdi o zaman ekip de e, çok daha büyük. İşte Beril bunun tasarımını yapıyor. Aybüke bunun review'ını yapıyor. Ne bileyim işte tasarımdan yazılıma gidiyor mesela. İşte yazılımda Erkin onlara bakıyor. Diyor ki ya şurasını böyle mi yapsak, böyle mi yapsak? İşte Fatih'e gidiyor, Metin, herkese böyle sırayla dönüyor e, diyeyim. Normalde çok basic bir şey karışıyor. Onun dışında bize geliniyor mesela. İşte Kemal bu nasıl olmuş diyor. Ya şöyle mi yapsak acaba? Şunu da mı eklesek? Bunlar nereden geliyor bu arada? İşte gidiyorsun e, Candy Crush'a bakıyorsun. Ya da ne bileyim işte o zaman kelimelik falan filan vardı böyle daha hype oyunlar. Onlara bakıyorsun ve iş gitgide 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 karışıyor, griftleşiyor ve biz tam net süresini hatırlamıyorum. Belki altı ay falan bunun tasarımına harcamışızdır. Bir o kadar bunun ara dönemlerle beraber yazılımına gitmiştir. Eklemeler çıkarma falan derken biz Word biri çıkaramadık zaten.
Evet.
Dolayısıyla ilk şeyi iki chapter'a e, böleyim bu şeyi. Birinci chapter büyük ekiple o tarz bir proje çıkarmak her zaman kolay ve mümkün olan değil diyeyim. E, küçük ekiple bu nasıl olabilir? Word bir V iki kısmını bir sonraki e, kısma bırakayım kendi kısmımda.
Hı hı.
Orada belki sana şey yapabilirim. Yine bu Word bir versiyon birde işte sen ne düşünüyorsun orayla alakalı? Senin deneyimlerin nasıldı? O büyük ekiple neler yapılabilir de de yapıldı.
Orada benim e, aslında hani bakacağım yer şu anda bizim kendi bakış açımızdaki değişim. Yani ekibin büyüklüğü, küçüklüğü kısmını sen zaten e, aslında anlattın. Ama bizim bakış açımızda şöyle bir e, problem vardı bana sorarsan orada. E, ürünün ilk çıkan halinin çok mükemmel olmasına dair bir istek. İkincisi bu yapılan şeyin tamamen kusursuz olması, mükemmel olmasıyla alakalı ayrı bir talebimiz var. Bunun üstüne bir de e, marketinginde birisi yapsın gibi bir kafamız var. O birisi kim belli değil bu arada asla. Yani çünkü e, ürünü yaparken şu anda değiştirdiğimiz ve çok büyük bir e, fark yaratan şey bana sorarsan bu ürünü yapmak işin sadece onda birlik, onda ikilik kısmı maksimum bu arada söylüyorum. Yani hani ondan sonrasındaki bölümün tamamı ne kadar yayabildiğinle alakalı bir şey. Marketing kısmı aslında işin yarısından daha fazla ve eğer ki o elinin altında bu arada ekip varsa bile founder bunu alıp sürüklemiyorsa, bir yere götürmüyorsa, bir şeyi ortaya çıkartmak için çaba sarf etmiyorsa ekipteki kimsenin bunu yapacak gücü olmaz. Yani bunu olabileceği belki de hani böyle elli yüz kişilik ekipler için geçerlidir ama bizim gibi on on beş yirmi kişilik bir ekip için çok geçerli olan bir şey değildi.
Hı hı. Orada kurumsallaşmak zaten çok önemli. O bahsettiğin ikinci kısım aslında kurumsallaşmış olan şirketler zaten. E, büyük ekiplerin belli bir akışı sürdürebildiği.
Aynen.
O şu ana kadar konuştuğum kısımla alakalı da bu arada. İki tane sözde özetleyeyim aslında onu. İki tane güzel alıntıyla bu arada. Birincisi zaten <clears throat> LinkedIn'in kurucusunun sözü. Eğer ürünün ilk versiyonundan utanmıyorsan çıkarmak için çok geç kalmışsındır muhabbeti.
Aynen.
İkincisi de e, MasterChef'ten duyduğum güzel bir söz. <laughs> E, eğer diyor bir dükkanın önünde böyle sıralar, kuyruklar varsa bil ki patron dükkanında çalışıyordur diye İngilizlerin bir atasözü varmış restoranlarla alakalı.
Hmm.
Burada da aynı şey bu arada. Sen işin sahibiysen, founder'ıysan abi o işin her alanıyla alakalı, yani development'tan tut, marketing'e tut, işte ne bileyim içerikle alakalı şeyler olabilir. Her şeyi bu arada sen yapamazsın zaten. Orası ayrı bir kısım ama her biriyle alakalı az biraz ekip yönetecek kadar bilgin olması gerekiyor ve elin hep orada olması gerekiyor. Ekiple beraber senden bir şeyler olması gerekiyor. Yoksa bunu birisi yapsın diye bırakırsan işte Sabancı'da çalışır, Koç'ta çalışır, büyük kurumsal firmada çalışır.
Onlar bile bu arada beklediğin hızla çalışmaz zaten. Hani biz e, dışarıdan bakınca çok eleştirdiğimiz şeylerden birisi ya bu, kurumsalda bir proje yapıyorlar, iki buçuk sene sürüyor yayına çıkması.
Hı hı.
Ya bugünkü kafamla söylüyorum mesela, iyi süre. Hani iki buçuk, iki buçuk yıla çıkartabiliyorlarsa bence çok büyük başarı. Çünkü e, ekip genişledikçe bu sürelerin uzaması çok e, doğal bir sonucu aslında. Burada bu arada birçok katmanı var. Oraya çok fazla şu anda girmek istemiyorum açıkçası. E, ama e, basitçe özet, özetleyecek olursak eklenen her bir kişi, e, hani bu havuz denklemlerinde olurdu ya, x'i havuzdaki şey musluk sayısına bölerdim vesaire gibi bir konsept var.
Hı hı.
Bölmüyorsun abi. Bunda e, bir nokta x ile çarpıyorsun yani, hani öyle bir e, ilerlemesi olmuş oluyor. Çünkü süre atıyorum bir developer'ın yaptığı işi iki developer'a verirsen iki katına çıkıyor o süre. <laughs> Yani iki katına çıkmıyorsa bile evet yani iki katına çıkmıyorsa bile bir buçuk katına kesin çıkıyor.
İşçi problemlerinin bug'ı. Tabii daha karışıyor.
Çünkü araya iletişim katmanı çıkıyor ve bu iletişim katmanının şöyle bir problemi daha var. Ee, kişi sayısı arttıkça geometrik olarak artıyor. Yani üç kişi de ilişki sayısı atıyorum bir, iki, üç olmuş oluyor sanırım şeyde.
Hı hı.
Ama dört kişide bu ilişki sayısı bu sefer çaprazlanmaya da başlıyor ya, beş kişi olmuş oluyor ve beş ilişki olmuş oluyor e, arada. Ve atıyorum on kişiye geldiği zaman zaten bu takriben herhalde otuz beş kırka gelir e, orada en üzerinde bir hesaplama <laughs> yapacak olursak.
Tabii.
E, bu ne demek biliyor musun? En temelde o ilişkilerin sayısı kadar proje yavaşlayacak demek. Çünkü bu insanlar birbiriyle konuşurken, birbirine bir şey anlatırken hem zaman harcayacaklar hem de anlattıkları şey doğru anlaşılmayacak tek seferde. Tek sefer doğru anlanması için de bu arada elinden geleni yap, bir sonuç alabileceğini ben çok inanmıyorum. Çünkü e, Gerçekten dil biraz lanetli bir şey bu arada. Yani e, söz düşünceden direkt düşünce düşünce olarak aktarılıyorsa belki farklı olabilir ama ifade ettiğin şeyin karşı tarafta canlandırdığı şeyin ne olduğunu bilmiyorsun.
Hı hı.
Ve burada atıyorum sen, ben ve üçüncü bir kişi oturduğu zaman ben senin kafanda canlananı on beş on altı yıldır bildiğim için e, sana bir şey anlatmam benim atıyorum on saniye sürürken aynı e, sürürken <laughs> on saniye sürerken aynı şeyi gidip de başka birisine anlatırken mesela on dakikam geçmiş oluyor bu şeyi anlatabilmek için.
Hı hı.
Çünkü aynı kavramlara aynı anlamları yüklemiş durumda değiliz. Bunların hepsini e, yazıp siliyorum aslında şu anda. Asıl şeyime gelecek olursak founder olarak yapman gereken yegane şey ne? Sen marketingi bileceksin. Bir ürünü çıkartırken kime satacağını, müşterisinin kim olacağını, ben bunlara nasıl ulaşacağımın bir cevabı olacak. Ve bu ulaştığın kişilere de nasıl bir his satacağını, nasıl bir duygu vereceğini, nasıl bir çözüm önereceğini, bu hani daha B iki B'ler çözüm odaklıyken mesela şu anda Wordberry gibi bir şeyde daha duygu odaklı, nasıl bir his yaratacağını çalışma gerekiyor ve bunun üzerine sen kafa patlatmadığın müddetçe istersen iki sene uğraş, döner dolaşır, hani sermaye gücünde yoksa bir yerde patlar gidersin yani.
Hı.
Ve kendini çalışıyormuş zannedersin. Bence hani bizim için en azından küçülerek büyüme noktasında kendimizdeki o değişim, yaklaşımdaki değişim aslında bence çok büyük bir rol oynuyor.
Hı hı.
Senin buradaki hani Wordberry'nin bu son versiyonuyla alakalı aslında hani bir önceki dönemden daha ziyade son versiyonuyla alakalı düşüncelerin, hislerin ne?
Hı hı.
Çünkü oraya da bir kısa şey yapayım. Toplam süresi kırk gündü. kırk gün içerisinde biz marketing dahil olarak her şeyi hazırlayıp da çıktık.
Hı hı.
Bunun pratikteki çalışma günü belki on gündür. Hani e, ama süre olarak kırk gün içerisinde çıktı.
Tabii.
Yani Ağustos'un yirmisi gibi falan karar verdik.
Hı hı.
Biz evet Wordberry yapalım dedik.
Hı hı.
E, bir Ekim'de de yayındaydık ve sosyal medyası olsun, marketing planları olsun ve bunların uygulanmaya başlanması olsun e, ortaya çıkmıştı. Senin ikinci süreçle alakalı düşüncelerin nelerdir?
Orada bu arada founder kısmına yüzde yüz katılıyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Orada bir, yani liderin vizyonunun nereye evrildiği, e, işin de nereye evrileceğini doğrudan etkiliyor.
Aynen.
Biz çünkü şöyle bir şey var. Şimdi elimizde bir tasarım vardı zaten. Hani dediğin gibi işte o kırk günlük diyelim o süreye. Hadi Wordberry'i yapalım dediğimiz zaman o tasarım önümüzü açtığımızda e, belki örnek veriyorum yirmi sayfayı silerek başladık konuya.
Evet.
Çünkü yok işte eventleri var, orada içerisinde challenge'ları var, yok işte maskota bir şey giydirmesiydi, ıvırıydı zıvırıydı, zibilyon tane şey var.
Hı hı.
Bizim ilk başladığımız şey, hadi abi bunları silelim oldu. Ya da ana sayfa mesela bir harita var. Baktık dedik ki ya biz bunu böyle haritayla yaparsak bu bize artı süre yazacak. Hadi bunu geçelim. Dolayısıyla ne yaptık?
Hı hı.
Dedik ki abi ilk başta biz sadece oyun mekaniğini çalıştırmaya odaklanalım. Oyun çalışsın. İyi bir arayüzü olsun, yani oyun olduğunu hissettirsin. Bu hani dandik saçma bir şey çıkarmak anlamında da değil.
Hı hı.
Yeterli olsun. Aslında tam şey o. Ondan sonra bunun üzerine ekleyerek gidelim. Ki dediğin gibi aslında kırk gün bizim e, genel gün sayısı anlamında söylüyoruz.
Evet evet.
Çünkü araya bir sürü ajans işi giriyor, başka iş giriyor falan. E, bunu belki aslında iki hafta diyelim. Daha safe bir zamana. iki haftada aslında e, çıkarma gibi durumumuz var ve bu iki haftada biz bir şeyler yaptık, ortaya koyduk ama o Ne kadar diyeyim? üç ya da beş günlük bir test dönemimiz olduğunda şeyde, gerçek insanlarla asıl eklemeyi o zaman yaptık mesela. Yani insanlardan o kadar çok şey geldi ki bizim hiç aklımıza gelmeyen, hiç düşünmediğimiz şeyler insanlardan gelmiş oldu.
Çok ilginçti o da mesela.
Ya şöyle bir şey ekleseniz, şunu yapsanız, işte bir kullanıcıdan gelen dedi ya dinamit diye bir şey var, ben anlamadım bunun ne olduğunu.
Evet.
Şöyle bir şey yaptığında klavyede bir patlasa falan mesela. Çok acayip iyi bir animasyon oldu. Herkesin en beğendiği.
Çok küçük dokunuş bu arada. İnanılmaz küçük bir dokunuş ama şey hissini veriyor bu sefer.
Aynen öyle.
Hani aa tamam bunu basınca buradaki bomba patladığı çok güzel anlattı mesela bizim açımızdan buradaki şeyde.
Aynen öyle. Ya da şey de var işte mesela bu oyun nasıl oynanıyor? Bir hani e, o Discovery'yi ekleseniz buna.
<laughs>
Çünkü girdim tam da anlamadım yani hani nasıl olacağını dair bir fikrim yok kısmı. Mesela o çok büyük öneme sahip oldu.
Şey de vardı mesela, e, soruların ilk baştan itibaren karışık geliyordu mesela sorular. Şimdi ilk yirmi otuz soruda e, daha kolay soruları önce çıkartma şey yaptık.
Aynen.
Çünkü hani e, söylenen şey şu, ben ilk defa oynuyor olsaydım bu oyunu, e, atıyorum ne soruyor mesela, belagatı sormuş. Ya belagatı ben nereden bileyim <laughs> şeyinde <laughs> e, olmuş oluyor. Onun mesela yine değiştirdiğim şeylerden birisiydi. E,
Ya orada çünkü mesele şu. Beklentini e, küçültüp o vizyonu büyüteceksin.
hı hı.
Hani konuştuğumuz şey vardı ya işte başlamadan önce.
Aynen.
Abi benim ilk başta mesela WordPress'te de şu anda benim özel olarak bir beklentim yok. Yani beklentim yoktan kastım şu. Bu oyunu devam ettireceğim. Bu uygulamayı tutturacağım ve e, belki işte bir hedef on bin dolar bir hedefi var mesela. Belki on bin dolar M R R hedefi var.
Hı hı.
Şimdi vizyonu belli bir yere getirdin. Bunu önemli bir oyun olarak konumlandırdın ama beklentin biraz da. Çünkü işte başladın. Çok bir şey olmayacak bu arada. Belki şu anda işte yirmi otuz kişi gerçek kullanıcı, düzenli oynayan ya da ne bileyim yüz iki yüz lira kazandığı para ama şimdi sen o ya salla yüz iki yüzü beş lirayı on lirayı kazanamazsan on lirayı kazanma on bin dolara gidemeyeceksin.
Aynen.
Dolayısıyla sen vizyonunu geniş tutup o şeyi belirledikten sonra kaç bölümdür konuştuğumuz konu beklentilerini biraz daha küçült, adımları küçük küçük atacaksın. Yani büyük bir planın olsun, adımların küçük olsun. Çünkü o adımı atmadan zaten o maratonu tamamlayamayacaksın. iki kere iki daha dört. Burada belki çok küçük hani şeylere de örnek verebiliriz. Tamam, bu oyunun şimdi nereye gideceğini bilmiyoruz ama Basecamp mesela, ee, bizim Omnicourse'da kullandığımız proje yönetim tool'u vardı ya.
Hı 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 hı.
Başladıkları zaman adamlar şey demişler, abi biz büyümeyeceğiz. Yani hani yatırım almak yok, büyümek yok gibisinden ve şu anki son durumlarını bilmiyorum ama çok küçük bir ekiple o yüz milyon dolar gelir eşiğine gelmişler mesela.
Aynen.
Belki hala yatırım almamıştır, bilmiyorum. Orada o kuruculardan birisinin şey sözü varmış, internette gördüm onu. Ee, şu an birebir aynısı olmayabilir belki ama adam şey diyor. Az kişiyken, küçükken her karar değerli ve önemli. Büyüdüğünde her karar toplantıda kaybolup gidiyor diyor. Ki gerçi kurumsaldaki muhabbet de olan küçük bir şey yapacağız yani.
Hı hı.
Hadi konuşalım, hadi konuşalım, hadi konuşalım. Bu inanılmaz e, karıştırıyor. Dolayısıyla hani İnanç Ayar'a <laughs> selam olsun, sezgi karşıtı bir düşünce ama normalde daha çok kişi olursak büyürüz gibi bir yaklaşımım var. Ama çoğu zaman tam tersine e, çalışıyor. Şu anda en azından öyle. Küçülerek büyümek özellikle yapay zeka çağında bana çok daha mümkün geliyor. Çünkü O insan anlamındaki eksikliklerini makineyle beraber tamamlarsan arkanda muazzam bir ordu kurmuş oluyorsun ve o orduyla beraber hedefe yürüyorsun.
Hı hı.
Çok daha başarılı sonuçlar alıyorsun. Dolayısıyla ben küçülerek büyümenin mümkün olduğunu düşünüyorum. Hatta bir adım öteye taşıyıp küçülerek büyümek daha iyidir e, diyorum.
Orada bu arada ben sana şöyle bir katkı sağlayacağım. Ee, aslında oradaki iş gücünde şimdi yapay zeka bir iş gücü yaratıyor sana.
Hı hı.
Ee, ama buradaki senin elindeki e, düşünsel materyaller diyeyim.
Hı hı.
E, atıyorum on kişi içerisindeki düşünsel materyallerle e, konuşup karar almak var. üç kişiyle bunu yapmak var. Bu üç kişiyle yaparken çok daha hızlı herkes elindekileri koyuyor. Neleri alacağımızı karar verip alıyoruz. Devam ediyoruz yolumuza. Öbür türlü on kişi koyunca zaten ortalık karışmış oluyor. Ondan sonrasında e, kim kime dumduma yani.
Tabii.
<laughs> E, benim buradaki mesela bizim açımızdan önemli değişimlerden birisi de bu arada küçülerek büyümeyle de bağlantılı bu arada aslında. Dediğin gibi beklentiyi küçük tutup e, adımlarını istikrarlı şekilde atma e, davranışında olman gerekiyor. E, bizim önceki halimizde çok maymun iştahlı bir tutumumuz vardı ve hani onu yaptık diğerine geçelim, onu yaptık diğerine geçelim gibi bir durumdu. Şu anda atıyorum Workberry haricinde üç dört ay boyunca bir şey yapmayı planlamıyorum mesela.
Hı hı.
Kafamda öyle bir e, plan yok.
Aynen.
üç dört ayda bir yere oturtabileceğimi düşünüyorum bu e, sistemi. E, ve buradaki hani e, reddedemeyeceğimiz yegane şey şu. E, gerçekten düşündüğün zaman on kişinin olması her zaman daha avantajlıymış gibi gözükürken aslında pratikte e, iki kişiyle, üç kişiyle çok daha verimli, çok daha e, hızlı şey gibi, e, sen onun adını daha iyi bilirsin. SWAT değil de e, görev için atanmış A, A, Task Force e, şeklinde bir e, ekip yapısı.
Ya şey, Task Force.
E, giriyorsun abi, suikaste gidiyorsun, suikastini yapıyorsun, çıkıyorsun. Hiç kimse ne görüyor ne duyuyor.
Ben niye daha iyi biliyorum <laughs> Suikast muikast aldıracaklar bizi.
<laughs> Yani görev neyse, her neyse aslında burada e, bunu çok daha küçük bir ekiple hızlıca yapıp çıkmak, e, büyük orduları getirmekten ve onları savaş pozisyonuna geçin gibi bir <laughs> şekilde hareket ettirmekten çok daha kolay e, benim görüşüm. E, ve hani bu tarafta da Workberry için daha e, yolun işte ilk defa başladık yola aslında. Yola çıkmış olduk yani bu anlamda.
Aynen.
E, ve bu yola çıkarken de yan tarafta diğer yollarda neler kaybediyoruz diye düşünmemeye çalışıyoruz ki düşünmüyoruz da bu arada. Yani bir yerden sonra e, bence çok fazla yanılmanın verdiği bir e, <laughs> avantajı bu arada bu.
Tabii her şeyi istersen hiçbir şey alamıyorsun zaten. iki kere iki daha dört yani.
Aynen.
En azından şu an bir şey iste, o şeyi almaya bak. Alırsak alırız ki zaten daha iyi bir fırsat görürsek bunu belli bir aşamaya getirdikten sonra ona da geçeriz. Hiç problem yok.
Aynen öyle. Ekstra bir acele olmasına gerek olduğunu düşünmüyorum. E, bu tarafta senin ekleyeceğin herhangi bir şey var mı?
Bence böyle.
<laughs> O zaman e, bu bölümde ben daha çok founder gözüyle olayı anlattım. Founder tarafındaki değişimle anlattım. Sen de ekibi küçültme ve bunu e, daha verimli hale getirme üzerine anlattın. E, şu anda bizce böyle dedik. E, çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.